Hayat çok ilginç bir kavram. Birçok insan hayatı sorumlu tutuyor birçok şeyden. İşte hayat zor, hayat anlaşılmaz, hayat belirsiz gibi cümleler kullanıyor. Şu andaki mevcut hayatımızı oluşturanın biz olduğumuzu unuttuğumuz yer burası. Ve bütün her şeyi hayata yüklediğimiz, ondan beklediğimiz yer burası. Hayatın içinden bize güzel şeyler getirmesini bekliyoruz. Ama şurada şunu sorarım. O sofraya ne yemek koydunuz ki sofraya oturduğunuzda tam da ağzınıza uygun tatta yemek yemeyi bekliyorsunuz? O sofrayı kendinizin hazırladığını bilmek ve kendinizin hazırladığını her seferinde hatırlamak aslında asıl olan. Acısı tatlısı, ekşisi tuzlusu hepsini sofraya bizim koyduğumuz, o yemeği en ince ayrıntısına kadar, baharatlarına kadar bizim yaptığımızı hatırlıyor olmamız gerekiyor. Acıyı biraz fazla kaçırmış da olsak, tuzunu biraz fazla kaçırmış da olsak, onu gerçekten de bizim yaptığımızı bilerek tadıyla yiyebilmek aslında o devinim.